Ben içeri arkadaşlarımın yanına gidiyorum o zaman. Sana da süre.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TepeLi Spor Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün en sonki videomuzda ara transfer dönemi açıktı ve Arda Güler takımımıza katılmıştı. Hemen görüşmelerden sonraki oyun planımıza bir göz atalım. Şu anda takımımız bu şekilde, takım ruhumuz elli beşe yükseldi. Yeni bir transfer yapmıştık. Yani Kanga fizikli olmasına rağmen hava toplarında etkili olamıyordu. Zıplaması falan güzel olmasına rağmen etkili olan biri değildi. Biz de Giuliano Simeone'yi aldık. Daha doğrusu kiraladık. Tabloda şu anda gülünç bir durum yani. Şu an yirminci sıradayız. Her maçı kazanmamış, kazanmamız lazım. En yakın rakibimiz Göztepe ve Göztepe'nin de yirmi bir puanı var. Ondan sonra da Samsunspor var yirmi iki puanla. Biz ne yapacağız? Bu maçları yapacağız. Şimdi Fenerbahçe liderliği ele geçirmek için bu maçı kesinlikle kazanılma, kazanmak istediği aşikar. Çünkü kırk üç puanla hemen Galatasaray'ın arkasında sadece avaraj farkları var. Bir avaraj farkları var. Çok büyük sıkıntı. Bakalım Fenerbahçe karşısında neler yapacağız. Bizi ilk defa izleyenleriniz varsa kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve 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 bildirimleri de kesinlikle açın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın diyelim ve haydi bakalım Fenerbahçe TepeLi Spor mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Tepeli Arena'da yağmurlu bir hava. TepeLi Spor ligde yirminci sırada, rakibi Fenerbahçe, liderliğe yükselmek isteyen Fenerbahçe. TepeLi Spor takımına yeni transferleriyle güçlendirdi. Fenerbahçe'de henüz yeni transfer yok ama TepeLi Spor yeniden kurulum aşamasında olduğu için bakalım neler bekleyecek TepeLi Spor taraftarlarını ve Giuliano Simeone ilk maçında çıkıyor ve koşu yapmadı. Arda Güler, Arda gördü. Diego, Diop, Diop, o da yeni transfer. Fenerbahçe karşısında ilk maçına çıkıyor. O da kiralık. Şu anda TepeLi Spor kiralama yöntemiyle oyuncuları kadrosuna katıyor. Dzeko, Maxim'in kaçtı. Verebilir mi ona? Verebilirdi aslında ama vermedi. İrfan. Began, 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 İrfan. Began taç kullanacak şimdi Fenerbahçe. Dakika beş. Kiralama yöntemiyle Fenerbahçe, ne Fenerbahçe'si? TepeLi Spor oyuncu alıyor. Loi, o da yeni oyunculardan. Arda Güler, o da kiralık şimdi Diop'a. Diop'la geliyor TepeLi Spor. Diop, Diop, B K var. Çok belliydi. İrfan Can ileriye doğru Began.
Madam. Madam. Ya bu pas değil işte yani. Bu bu yani ne yani şimdi bu ya? Böyle pas yani. Maski'den Maximin'e, Maximin, Maximin, Oosterwolde, Chico. Fenerbahçe kendi yarı sahasında paslaşıyor şu anda. Kısa paslarla kontratağa çıkmaya çalışıyor ve Szymański'den Maximin'e, Maximin, Maximin, Madam, Maximin, Maximin. Ya
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bir şey var mı orada ya? Bir şey var mı orada ya? Kart işte. Alan Wick. Alan Wick, Alan Wick. İşte budur. Carlos Junior şimdi. Diop niye geri koşuyorsunuz kanka? Kontra çıkıyoruz, tam top attı adamlar geri yöneliyor benim adamlarım. Ne böyle saçma bir şey var. Penaltıdan yararlanamadı Fenerbahçe. Alan Wick. Alan Wick şimdi Bacon. Bacon. Çok güzel başlattık oyuna. Bacon. Diop gördüm. Yani nasıl? Ya topu tam bastığında adam pası verebildi yani. Masengo kornere çıktı top. Alan Wick penaltıyı kurtarıyor. Şimdi Arda Güler kullansın. Evet, Arda'nın kullanması iyi oldu. Arda içeriye. Masengo olmadı. Şimdi Vegan. Vegan. Louis. Carlos Junior döndü. Vurdu. Çok kötü vurdu. Niye bu kadar kötü vuruyor benim oyuncularım ya abi? Pasları kötü, şutları kötü, hızları kötü. Neleri iyi bu oyuncuların ya? Gerçekten neleri iyi bu oyuncuların ya? Haydi çocuklar. Diop, Diop, Diop topu kontrol edemiyor ya. Ben niyeyse hiç bu yapay zekadaki adamlardan böyle top hataları, kontrol hataları görmüyorum. Szymański ile geliyor şimdi Fenerbahçe. Ekdal sıyrıldı. Vegan korner kullanacak. Yani rakipten avutmuş. Rakipten hiç böyle şey görmüyorum yani. Ee, kontrol hatası, pas hatası. Çünkü niye Süperstar'da yapay zekaya karşı oynuyoruz? Yapay zekanın hata payı yüzde bir falan herhalde. İlk defa yaptı. Simeone, Simeone, Baraja çarptı. İlk yarıda gol sesi yok şu anda. Her zaman her videomuzda olduğu gibi İrfan Can. Tabii erken konuşmayalım. İrfan Can. İrfan Can. Szymański. Elembek. Dzeko. Attı işte, attı. kırk üçte. Erken konuşmayalım dedim ben. Erken konuşmamak lazım abi. Daha evimizde koca bir kırk beş dakika daha var. Şimdi pas hatası. Diop. Diop veremedi Diop. Diop. Diop sıyrıldı Diop. Diop açtı. Açamadı. Diop verdi. Faul. Faul kullanacağız. Beko orada çok darladı adamı. İçinden geçti. Faul yaptı iki üç kere. Arda. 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 Şöyle bir orta. Diop ve gol! Diop attı, bir bir oldu. Sofiane Diop. bir bir. Golü buluyoruz duran toptan Diop. Kimse beklemiyordu bu golü. bir bir oldu. Diop, Arda asist, Diop gol. İki yeni oyuncu. Spor'un golünü attı. Erkenden golü bulmamız çok güzel oldu. Dakika elli daha bir bir oldu. Haydi çocuklar. Fenerbahçe karşısında üç puanı hedefliyoruz. Simeone senden de bir gol. Haydi. B K. Chico böyle yaparak pas hatası yapmalarını beklememiz lazım ama orada evet o pas hatasını biz yaptık. Maximin, Christian Bonnet yükselişte oyuncumuz kanat değiştirdi. İrfan çok güzel verkaç. İrfan, Ramos var. Ramos faul dedi hakem. Hızlı kullandılar. İrfan, Dzeko, Shiner, Mastengo. Ya benim oyuncum. Tepeceğim şimdi ya. Rakip pas hatası yapıyor. Benimki de yapıyor. Diop tek golün sahibi. Geçti. Simeone! iki bir oldu. Simeone. O da yeni oyuncumuz. Yeni transfer Simeone atıyor. Fenerbahçe karşısında bir iki bir öne geçiyoruz. Simeone ve Diop.
İki yeni oyuncu gollerle buluşuyor hem de Fenerbahçe karşısında. Diop bir gol bir asistle oynuyor şu anda. Geçti Orkozo, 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 İrfan Can, Arda, Arda, seken top, İrfan. Gençler son dakikalar, azıcık dayanın. Azıcık dayanın.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Samuel, çıkmalarına izin vermeyin. Çıkmalarına izin vermeyin. Samuel. Evet, böyle pres. Böyle pres ve maç bitti. Maç bitti. Fenerbahçe karşısında iki bir maçı kazanıyoruz. Uzun bir aranın ardından galibiyet alıyoruz. Hem de Fenerbahçe karşısında ligdeki ikinci adamlar karşısında yani. Diop maçın adamı seçilmiş. Hem bir gol bir asistle oynadı. Diop'u buradan tebrik ediyoruz ve bakalım yirminci sıradaki yerimizi koruyoruz. Çünkü rakiplerimiz yenilse bile biz yendik. Tabii ki aramızda dokuz puan fark vardı. Şimdi altıya düştü. Rakibimiz Eyüpspor. Ramos kırk milyon euro, altmış bir milyon euro. Başlamış diyoruz ve kendimize başarılar diliyoruz. kırk iki takım ruhuyla mücadeleye çıkıyoruz. Sıkıntılı bir maç olacak. Sıkıntılı Eyüpspor olduğuna bakmayın. Yapay zekaya karşı neler yapacağız bilmiyorum. Eyüp Arena'da TepeLi Spor, Eyüpspor mücadelesi. Tepeli Spor'umuza başarılar diliyoruz ve haydi bakalım. Bu maçı kazanırsak mükemmel bir şey olacak. Hayır ya!
Hayır ya.
Pres yapsın diye şey yaptım ben onu ya. Valenzuela, Valenzuela. Ya. Ha. Bilmiyorum ya. Olaya bak ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ve oyuncular da zaten rakip de hep Shiner tarafından geliyor. Niangbo, Shiner'a, Shiner bak. Evet. Lucien Bonnet ve gol! Lucien Bonnet! bir sıfır. Lucien Bonnet atıyor. Golü sağ bekimiz Lucien Bonnet'ten buluyoruz. İşte Lucien Bonnet burada şutu bir sıfır. Kanga. Ya seni bu takıma aldığım güne var ya. Gerçekten bıktım ya.
Ya abi bayramı yönlendirsene ya. Peki aferin ama ne oldu orada? Benim oyuncum Çiçeği ne oldu orada? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ya oyuncu tam topu vuracak bir anda geri çekiliyor böyle bak. Gördün mü? Topu vuracak benim oyuncum orada ama geri çekiliyor. Paslaşarak kullanın, önemli değil. Thiam. İçiyor. Şaka gibi ya. Abi bilmiyorum ya. Ya şurada pas nasıl geçti anlamıyorum ya. Orada pas nasıl geçti bilmiyorum ya. Hiç yönün şu pası. Neyse. Yani ne diyebilirsin? Kanga hadi be. Hadi be Kanga. Bu ne abicim ya. Tek. Beraber kaldık. Ya abi benim paslarım geçmiyor. Adamların pasları tıkır tıkır geçiyor. İşte şuna bak ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Burada maç bitirilmez yani. Bu bir yandan iyi oldu ama. Ya ben buraya Real Madrid'le yapsam yine aynı olacak yani. Paslarım geçmeyecek, şey olmayacak. Biz yine aynı sıradayız. Fenerbahçe üçüncü sıraya düşmüş bize yenildikten sonra. Evet, transfer döneminin son gününe geliyoruz artık. Ramos'a teklifi yükseltin demiştik. Şimdi muhtemelen yükseltmemişlerdir ama yükselttilerse de bir düşünürüz. Ramos'a kırk dört milyon euro, görüşmeleri sona erdir. Ramos'la bir sözleşme yenileyelim diyecektim, olmadı. Kanga. Ya ne alaka? Kanga'ya istek gelmiş. Ha şey, sözleşme. Paramız niye arttı? Valenzuela sözleşmemizi yenilemek istemedi.
Valenzuela sözleşmemizi yenilemek istemedi. Ve son güne giriş yaptık. Bakalım ne olacak? Bir tane kaleci almıştım. O da takımımıza katıldı. Yedek kalecimiz yok. Baktım da yedek, yedek kaleci alalım bari. Görüşmelerde takımımda Carlos Junior on beş milyon euro. Vicente takımımıza katıldı. Carlos Junior on beş milyon euro. Hmm, bir yani iki milyon euro altında yapmışlar. Carlos Junior oynuyor mu? Oynuyor şu anda. Düşüşte olan bir oyuncu. Özellikleri bu şekilde. Dayanıklılık yetmiş sekiz. Sol açık ve sağ açıkta oynuyor ama düşüşte işte. Pazar değeri on beş milyon euro. Pazar değeri on bir milyon euro. Biz on beş milyon euroya Carlos Junior'ı veda ediyoruz. Carlos Junior bugüne kadarki emeklerinden dolayı teşekkürler diyoruz ve ileri diyelim, bakalım tekrardan bir istek gelecek mi? sekiz milyon euro. Abi zaten yirmi dört verdiniz. dört milyon euro fazla verdiniz. Niangbo yükselişte olan bir oyuncu diye yükseltiriz. Niangbo'ya görüşmeleri sona erdir diyelim. Ve burada Uts vardı. Uts'a ne demişler? Şartları kabul et diyelim. Uts'u da takımımızdan yollayalım. Transfer dönemi de ara transfer dönemi de böylelikle bitmiş oldu ve şimdiki maçımız Gaziantep ile olacak. Gaziantep'te bizden üstteki, öndeki takım. Bakalım Gaziantep neredeymiş? Gaziantep bayağı öndeymiş abi. Saat zaten altı oldu. Öyle işte. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.